Ankara'da merkezi bulunan çok özel bir yerdeyim. Burası Bilge Hayatlar Yaşam Merkezi. Aslında pek çok konudan bahsedebiliriz Bilge Hayatlar dediğimizde ama ben de araştıracağım ve sizler için ziyaret edeceğim. Bilge Hayatları diğer merkezlerden ayıran şey nedir hocam?
İsmi. Neden? Şimdi ismiyle müstesna diyelim.
Hı hı.
İsmiyle müstesna derken hepimiz birer bilgeyiz. Önce buna bakmak lazım. Bilgelik yaşanmışlık demek aslında. Yani insan hayatında birçok şeyi yaşıyor. Burada ömrün uzunluğu kısalığı değildir bilge olmak. Tamamen yaşanmışlıktır aslında. İşte o yaşanmışlığı bilgeler oluşturur. Ve üç yaşındaki bir çocuk da bilgedir, yüz yaşındaki bir dede de bilgedir. Ama işte onun hayatını anlatan bir yerdeyiz aslında. Bir tiyatro sahnesi kurulsa o tiyatronun adı bence Bilge Hayatlar olmalı. Buraya gelen bir kişi Bilge Hayatlar'da kalıyorsa sadece onun diyabetiyle, sadece onun kanseriyle, sadece onun kalça proteziyle, diz proteziyle ilgilenilmez. O sadece onun fiziksel bir kusurudur, bir problemidir, geçicidir. Ama o buraya geldiği zaman ruhsal olarak, psikolojik olarak, sosyal olarak da iyi hissetmek zorundadır.